Eski kori. Hadi hadi
Ne yapacaksın annem?
Anne bugün bundan oynayacak sandım.
İkimiz mi oynayalım anneciğim?
Evet. Bugün bana şey gelmiş.
Neye gelmiş?
Şey adı neyse.
Adı ne? Ben bilmiyorum ne geldiğini.
Şey gelmiş. Az gelmiş.
Mamış mı?
Bugün bana şey masası gelmiş. Oyun masası gelmiş biliyor musun?
Oyun masası mı gelmiş? Neredeymiş? Ben niye hiç görmedim?
Çünkü bana geldiği için oradan oynayayım dedim. O balık şey geldi. Oyun. O şey. Hadi başlatalım.
Hadi başlat da bakalım oynayalım. Bunun da sesi çok çıkıyor ama. Bakalım kim çok balık yakalayacak.
Bir, hile yapmak yok ama.
Ha, bir tane yakaladım benim Gülsüm, gördün mü?
Ben de. Evet. Ben. Şöyle yapmak yok anne.
Tamam, ben öyle yapmam.
Çok çok yaptım.
Hop, aa, kaçırdım balığı arkadaşlar. Aa, kaçıyor.
Oradan dönüyor ya oradan.
Evet.
Keşke olmasaydı anne.
Balıklar yemimizi yemiyor anneciğim. Biz yakalayamıyoruz.
O
Adem olsaydı kesin yakalardı bak.
tutamıyorsun ya. Sadece.
Ya yemimi yediremiyorum ben. Aa, bir tane daha yakaladım arkadaşlar bak. Hem de kırmızı.
Aha, tutar.
Gözlerine bakar mısınız?
Düştü.
Ne oldu annem?
Oradan şey oldu çıktı.
Hadi bakalım bir tane de Ümmügülsüm yakalasın. Yakalayabilecek mi?
Ve ben mavi tutuyordum.
Ben turuncu istiyorum. Bak şöyle bekle bekle. Aa, yakaladım. Aa, çıkıyor oltamı ye. Yemi ye yemi ye. Hadi bakalım. Aa, yakaladım Ümmügülsüm. Bir tane daha yakaladım.
Ama dur dur dur.
Dur dur ne oldu? Dur dur bakalım ne oldu?
Ortamı evet.
Oltam mı çıktı? Al sen benim için oltamla oyna. Ben de sarıyı alayım yapayım annem. Bekle bir. Şöyle güzelce. Ümmügülsüm'ün oltası çıkmış arkadaşlar. O şimdi kendi oynayacak. Ben de oltaya takacağım. Sepetine atacak. Kın balıklar kaç sakın. Aa, tuttu. Ümmügülsüm bir tane tuttu.
O düştü.
Hem de mavi. Bir tane de sarı tutmuş arkadaşlar.
Anne ben mavi takımdayım.
Evet. Ben hangi takımdayım?
O takım Takımım bozuk benim.
Takımın bozulmuş mu?
Evet.
Aa, kırmızı balık yakaladım arkadaşlar. Gözlerine bakar mısınız?
Küçük küçük.
Nasıl bakıyor bize? Buradaki bak, buradaki kırmızı balıkla benziyor birbirine. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Anne.
Annem.
Su dolduracak.
Durduralım bakalım.
Bak bunun ağzı açık.
Tamam, ağzı açık olanlar Ümmügülsüm böyle yakalıyor arkadaşlar. Durdurdu. Yani balıklar yüzmüyor artık. Ümmügülsüm böyle okus pokus yaptı balıklara. Değil mi, suyun içindeki balıklara? Su, balıklar böyle ağzını açtı. Aa, açtılar. Beni tutsun diye bekliyorlar.
Anne suyu bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Evet.
Kaç tane balık ağzını açmış? Aa bak, balıklar ağzını açmış. Yem ver bana diye bekliyor anneciğim.
Ama yememiz de.
İşte yem bunun ucundaymış anneciğim şöyle. Şöyle takıyorsun, kaldırıyorsun. Hadi bakalım.
Anne bu yem.
Oltanı tak, tut bakalım. Ümmü Gülsüm'e böyle yardımcı olacağız arkadaşlar.
Anne bu yem değil ki bu şey.
İşte olta annem bu.
Ortanın şeyi bu
Tam işte oltanın kancası böyle ağzına takılıyor bunun. Bu bunu yem sanıyor. Ve biz bunu buradan yakalıyoruz. Ve buraya getiriyoruz, koyuyoruz.
yem sanıyorum. Atak hadi.
Aç bakalım, hadi bakalım.
Ay yakaladım.
Yakaladı. Tekrar bıraktı, bıraktı. Dikkatli ol. Aa, sudan zıpladı arkadaşlar. Dışarı zıpladı balık. Gördünüz mü?
Evet, çek.
Ümmügülsüm. Aa bak, balık kucağına atladı Ümmügülsüm. Ya Ümmü Gülsüm'ün balıkları ne kadar çok oldu görüyor musunuz arkadaşlar?
Döndü. Döndü.
Döndü mü?
Otur.
Aa yakaladı. Tamam, onu tutmuş sayalım ama.
Otur.
Dur bir tane de ben yakalayayım dur.
Ben sana.
Aa kırmızı kırmızı istiyorum. Aa sarı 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 sarı. Aa düştü mü? Sarı gel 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 gel. Aa Ümmügülsüm. Yakalama benim balıklarımı. Aa zıpladı. Balıklar zıplıyor ya. Bunlar çok oynak balık. <laughs> Zıplayan balık. Oyun oynamayı seviyorlar değil mi anneciğim bunlar?
Lan ağzını açma sen.
Ağzını aç balık. Ağzını aç, oltayı tut. Ümmü Gülsüm sizi tutacak.
Açma. Lan ağzını açma, açma.
Açmasın mı?
Evet.
Bak şöyle yapalım.
Anne, ben.
Bekleyelim bak. Balık tuttu mu sabırlı olman lazım anneciğim bak. Gel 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 gel. Aa, başka yerden başka yere zıplıyor bu balıklar.
Bu balıkları tutmak çok zor. Biz bu akşam yemek yemeyeceğiz sanırsam Ümmügülsüm.
Evet.
Ümmügülsüm balıkların arasına koyayım.
Evet.
Aa, tuttu tuttu. Eşek de bakıyor. Eşekle mi geldin balık tutmaya anneciğim?
Evet. Esnek çok üzüldü diye.
Hmm. Yeme balıkçı hani tutacak, sepetine atacak.
Ay!
Ay o kendi zıpladı annem. Ümmügülsüm beni tutsun diye zıpladı. Kaç kaç kaç. Aa Ümmügülsüm aferin sana anneciğim. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Aa, ters döndü balık. Hadi bakalım kim kazanacak acaba bu oyunu? Ümmügülsüm mü anne mi yoksa? Evet nihayet balıklarımızın hepsi tuttu.
Anne bak.
Arkadaşlar çok uzun sürdüğü için o yüzden videoyu kısalttık değil mi anneciğim?
Evet.
Aa Ümmügülsüm ne kadar balık toplamış. Ümmügülsüm balıklarına bakın. Didit. Benim balıklarıma bakın arkadaşlar. Benim balıklarım çok az. Aa Ümmügülsüm benim balıklarımı alıyor ama olur mu anneciğim öyle?
Anne sen de yemek pişirecek bunlar.
Yemek mi pişireceğiz? Daha sonra balıkları pişireceğiz arkadaşlar.
Dur.
Biz bunları topladık sonra pişireceğiz. Sonra anneciğim başka zaman pişireceğiz. Şimdi topladık başka zaman pişireceğiz anneciğim.
Hayır.
Sayalım mı bakalım kaç tane balığımız varmış. Hadi bu balıkları tekrardan buraya yerleştirelim anneciğim. Şimdi ne yapıyoruz? Balıkları topladığımız balıkları tekrardan göle bırakıyoruz arkadaşlar.
Yam yam yam. Yam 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 yam.
Aa, çiğ balık olmaz. Bunları daha sonra biz başka bir videoda pişirip yiyeceğiz arkadaşlar. Bunlar süs balığı değil bir kere. Bunlar kırmızı balık. Yenilebilir balıkmış arkadaşlar. Değil mi annem? Hadi bakalım güzelce diz. Ümmügülsüm beni yendi arkadaşlar. Ümmügülsüm bütün balıkları topladı. Ben de dört beş tane balık topladım ya. Çok üzüldüm ama ben. Ümmügülsüm bana hiç toplattırmadın ya. Ben mi toplayamadım acaba? Bak balık ters düşmüş anneciğim. Hı. Oldu mu şimdi? Balığın gözü niye şaş olmuş? Bakayım bir ona. Balığın gözleri başka yere gitmiş sanki. Aa, gözleri çıkmış. Arkadaşlar gözleri çıkmış, arka tarafa yapışmış. Normalde gözleri buradaydı. Dizdin mi anneciğim? Tamam yavaş davran annem, balıklara öyle olmaz ki ama bir tanem. Hadi bay bay yap arkadaşlara bakalım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdilik güle güle.
Aç
Güle güle.
aç aç aç.
<laughs>